Hayat pahalılığı karşısında geçim şartlarının da zorlaştığını söyleyen vatandaşlar mevcut durumdan memnun olmadıklarını dile getirdi.
Hem öğrenciyim hem çalışıyorum. Yani öğrenci olmasaydım yine çalışan bir vatandaş olarak bunu söylüyorum. Yine de geçinemezdim. Gerçekten asgari ücret evet 4500 lira olsa bile bugün bir markete gidiyoruz. Sadece bir öğün yemek için en az 100 lira harcamamız gerekiyor. Ki bu bir kişilik. Kaldı ki 2-3 kişilik bir aile için gerçekten çok zor. Eskiden insanlar işte köyden şehre göç ettiklerinde işte göç eden kişilere şehre gittiğinde geçimini yapamazsın derlerdi. Çünkü şehirde geçinmek zordu. Bu sefer artık köylerde de geçim yok.
Geçinemiyoruz, ay başını zor getiriyor. Bunun sebebi de en az 6 ay öncesine dayanan hükümetin hataları var, ona buluyorum. Çok savurgan bir para harcaması yapıldı birincisi. Koronavirüsten dolayı millet işsiz kaldı. Bunlardan kaynaklanıyor bence.
Her geçen gün ekonomik şartlar zorlaşıyorken vatandaşın geçim sıkıntısı artıyor. Bazı vatandaşlar ise çözümün erken seçim olduğunu düşünüyor.
Vatandaşların bir kısmı çözüm önerileri sunarken bir kısmı da bu duruma herhangi bir çözüm önerisi olmadığını söyledi.
Yok, hayır, şu an kesinlikle geçinemiyoruz. Kazancımızın yarısı vergilere, işte faturalara gidiyor şu anda. Hatta yarısından çoğu. Onun dışında zaten genel masraflar da çoğaldı. Gıda masrafları olsun, işte ne bileyim hani faturalar olsun. Elektrik faturası geldi dün mesela, şok oldum. Yani hayatımda ilk defa öyle bir elektrik faturası geldi. Kiradan daha fazla. Kazancımız tamamen gidiyor bizim için. Geçinemiyoruz biz yani. Ben istediğim kıyafeti alamıyorum, istediğimi yemiyorum, istediğim arabayı alamıyorum. Yani çok şu an sıkıntılı durumlar. Benim beklentim erken seçim. Yani erken seçim olursa düzeleceğini düşünüyorum şu anda.
Ama inan geçim çok zorlaştı. Şartlar çok ağır. Bak ben daha önceden 288, 290 elektrik faturası geliyordu. 620 lira gelmiş. Akıllara zarar yani. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yaşım 55. İnan ilk defa böyle bir pahalılık görüyorum. Herhalde bir seçim olsa çok iyi olur. Yani bir millet nefes alır ya. Dört tek çare benim görüşüm seçim. Başka türlü olmaz yani.